Şimdi kültür şoku bir insanın bir kültürden bir başka kültüre gittiğinde yaşadığı şoktur ama bu şok öyle hemen kendisini gösteren bir şok değildir. Kişiler ilk önce başka bir kültüre geldiklerinde zaten onun daha önceden hayalini de kurdukları için ilk başlarda balayında olduğu gibi hayranlık yaşarlar. İşte Almanya'ya gelen biri, hele bir de yazın gelmişse, yazın Almanya çok güzel bir ülke, o zaman gerçekten de büyük bir hayranlık yaşayabilir. Eee, trenlerin gecikmemesi, otobüsün her zaman aynı saatte gelmesi, çöplerin her zaman, eee, kaldırılması, insanların birbirine saygılı davranması, insan haklarına saygı gösterilmesi, hukukun işlemesi gibi insanı baştan çıkarabilecek birçok şey vardır. Ama bu işte gerçekten de balayında yaşadığınız yanılgıya benzer bir yanılgıdır.